Ne de yok ya. Kapat bildirimleri. Bu bildirimlerde bir sıkıntı var ya. Yayın açıkken kapanmıyor. Yayın açıkken telefon bozuluyor abi. Al kamerası yine. Ya bu kamera var ya, çıldırtacak beni ha. Hep tozlanıyor, çiziliyor, bir şey oluyor. Şöyle nazikçe sileyim diyorum, o da olmuyor. Bir dakika. Bir dakika. Aleykümselam. Şu kamerayı sileyim bir dakika. Ya kameranın ben var ya. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Hangi model? Ya söylemem sıkıntı olabilir. Çünkü şey, hani herkesin alacak durum olmayabilir, o yüzden söylemeyeceğim. Evet, buna bir yarış patlatacağım. Ben bu arabayı full yarış için tasarladım. Normalde bu araba B veya C klastı. Ben bunu U klasa kadar yükselttim motorunu. Ortalama kaç bekliyorsun? Matematikten 95 bekliyorum ortalama. Bakın arkadaşlar, Bugatti'lerin, McLaren'lerin arasından geçiyorum. Hem de kendi yaptığım arabayla. Gurur duyuyorum bu işten. Bakın nasıl drift çektim. Abi yol tutuşu süper. Yol tutuşu ya, akıyor araba, akıyor. Araba yapıyor sporu abi. Kendimi YKS'de gibi bir dakika. Bir dakika. Heh, direksiyonu tutamıyordum. Heh. Zaten tutmama gerek yok ki, araba kendini tutuyor yani, anladın mı? Oh my god, şimşek künefe mi? <laughs> Künefe Queen. Evet. Queen mi? Bir dakika lan, sıkıntı. Lastik patlamasın da sonra <laughs> Kaliforniya'ya kaçmayalım. Belki radyatör kasabasına düşeriz. <laughs> Kaliforniya'ya ilk varan yarışı kazanır. <laughs> Aklıma o geliyor, o replik var ya. Bu arada arkadaşlar ben bayağı geliştim yani. Nerede fren yapacağımı, nasıl döneceğimi biliyorum yani. Yarışı kaybetmemin imkanı yok yani. Yani ceza bile yemiyorum. Hani bazen şey olur ya, yol dışına çıkanlara saniye cezası veriliyor. Mesela şu an 6 saniye fark atmışım rakiplerime. Al ya nazar değdi. 0.5 saniye ceza yedim. Tamam, 0.5 saniyeden ciddi bir şey olmaz.
Nerede frene basacağımı iyi biliyorum diye ya arabayı sürüyorum arkadaşlar. Yani ben yetenekli bir sürücüyüm. Dut dut duru. Max Verstappen. <laughs> Traktör sürmüyoruz elbette. Oo, ya 3,5 saniye ceza ne oğlum? Oha, 4,5 saniye çıktı. Benim acilen toparlamam lazım, dur. Gören maşallah desin, digi digi dalda digi dalda. Ben Künefe Verstappen. Rakiplerime iyi bir fark atmalıyım çünkü bayağı ceza yedim arkadaşlar. Yani bir 10 saniye fark atmalıyım. Hop hop hop, drift atıyor araba. MK Künefe Queen. Güzel. Bu arada yeni motor çok iyi abi. Yeni motor hani egzoz da patlatıyor bayağı iyi. Turbosunu da çok sevdim. Dengeli bir motor. Aynı zamanda hızlı bir motor. Beğendim bu motoru. Bu motor motor arkadaşlar. Yani çok para ödedim. 100 bin dolar ödedim bu motora ama yani değdi. Eski motor 30 bin dolar falandı ama çok çabuk bozuluyordu. Ve ben çabuk bozulan motorları sevmiyorum, anladın mı? Bu motor da şu ana kadar bozulmadı. Ve yarışı kazandım. Evet, yarışı kazandım arkadaşlar. 5 saniye ceza yemişim. Oh my god, çok iyi sürüyor şimdi. Senin yapacağın seyirde şoförü yapacağım. <laughs> Yeni video ne zaman? Ya aklımda çok güzel bir fikir var da dalga geçersiniz belki animasyonumla, o yüzden yapasım da gelmiyor. Dans ettireceğim animasyonda. Ya, dans biraz sıkıntı olabilir ama yani erkek adam <laughs> dans etmez. Beni de Suriyeli müşteri yap lütfen beyefendi. Bu araba geldi hediyeden. Bunu ben satın almadım. Günlük hediyelerden geldi. İğrenç bir arabaydı. Gittim buna turbo taktım. Evet. Bir araba alır almaz ona turbo takıyorum. <laughs> Harika değil mi? Bu arabayı ben kendim aldım. Çok güzel bir yarışçı araba. Yani motoruna bakıyorsun. Motoru da hani motor. Harbi, harbi diyorum motor. Buna bakıyorum. Bunun turbo şarjı bile yok. Ez geç. Ve bunu almıştım. Bunu manuel olduğu için aldım. Biraz eğlenirim belki. Şöyle manuel ya, bak basıyorum gaza. Eğlenceli ama çok yavaş. O yüzden sevmiyorum yani. Çok kullanmıyorum. Bu benim eski yarış arabam. Oyuna başladıktan sonra aldığım ikinci araba bu. Eskisi kadar iyi yarışamasa da bir zamanlar iyi yarışıyordu. Sana 5 milyon para vereyim mi? Yok sağ ol ya. Gerek yok. Şimdi yeni araba alacağım. Şöyle. Otoparktayım. Heh, yeni arabalar.
Şuradan bayağı bir gideyim. Yok, bunlar ucuz. Alırım bunları. Şu Mercedes'lere bakmak istiyorum. Özellikle ooo, bu güzel. Bunu alacağım arkadaşlar. Şu Mercedes'i alacağım, önerir misiniz? Güzel mi? Hani ben bunu modifiye etsem. Şu değil, bu. Oyun adı ne? Mobil var mı? Zaten mobilden oynuyorum. Oyun adı Car Parking 2. <laughs> Doblo sağ ön far, bunu beğendi. Selamun aleyküm abim. Aleyküm selam kardeşim. Tok kaput. <laughs> Tamam. Şimdi Agat videoyu dalga geçmeyiz. Hadi görüşürüz. Tamam atarım o zaman, ben uğraşacağım. Ve bu sefer farklı bir teknik deneyeceğim arkadaşlar. Bakın bir dakika, ışığı kapatmam lazım. Banyonun ışığı açık kalmış. Ağzına sıçayım. Şimdi bakın. Normalde ben animasyonlarımı gelişi güzel yaparım. Aklıma fikir gelir. Uygulamayı açarım. O an sahne olarak aklıma ne gelirse o sahneyi animasyona dökerim ve animasyon için detaylı bir şekilde uğraşmam. Edit için de aynısı geçerli. Ama bu sefer bir farklılık yapacağım ve gideceğim animasyona, yani tüm sahneleri düşünüp bir kağıda geçireceğim ki geçirdim. Özel çizimler yapacağım. Gölgeyi bile animasyona göre şekillendireceğim. Yani yapım aşaması yapacağım. Ondan sonra edit aşamasını da kendim ayarlayacağım. Kamera açıları falan. Yani normal video izleyeceksiniz fakat planlı bir video olacak yani. Ne olacağı planlı. Yani kalite artışı yok ama hani stratejik olarak daha planlı bir video olacak, anladınız mı? O yüzden daha hızlı yetişebilir yani. Ve evet, yani biraz daha gerçekçi olabilir. Gerçekçi derken şöyle yani, mesela ışığın geldiği yönün tersine bakar ışık değil mi? İşte gölgeyi de ona göre ayarlayacağım yani. Baştan sona sürekli gölge çizeceğim. Her sahnede farklı bir gölge olacak yani. Sabit bir gölge değil. Mesela Wahyu'ya bakıyorsun. Ne bileyim. Ama bak Wahyu'nun <laughs> nasıl diyorsam. Bu Wahyu'nun gölgeleri biliyorsunuz. Klasik gölge. Adam Pekin'de hazır var. Gidiyor koyuyor. Ya Wahyu kötü demiyorum bu arada. Sakın yanlış anlamayın. Wahyu çok sevdiğim bir YouTuber'dır. Çok seviyorum. Mesela Velmund'a bakıyorsun ama sanırım onun adı sonradan Vel oldu. Velmund işte diyeceğim ben, her neyse. Velmund gölgeleri falan kendi ayarlıyor yani. Çok fantastik bir şey yapıyor. Bunu her Künefeball YouTuber'ı yapmıyor bu arada. Ben bunu yapmayı deneyeceğim. Velmund gibi yapmayı deneyeceğim yani gölgeleri kısaca.
Bir de edite biraz daha uğraşacağım. Yani 6 saatlik bir edit çıkabilir ortaya. Normalde 2 saatte cuk diye bitiyordu yani. 2 saat ne ki? 6 saat de aslında hiçbir şey değil. Yani ona bakarsan bazıları sallıyor götünden. 2 gün, 3 gün. Arkadaşlar bir yılda yaptım videoyu. Bir yılda. Bok bir yılda yaptım. Maksimum 6 saatte yaparsın yani. Abartmaya gerek yok. Değil mi? Abartmaya gerek yok arkadaşlar. Sadece edit yapıyorum. Aleykümselam Muz, hoş geldin. Başladı bizim yarış. İki turluk süper bir yarış olacak. McLaren geçti. McLaren. Künefe geçti. Künefe Bugatti geçti. Künefe Pagani'yi geçiyor. Pagani'yi de geçti Künefe. Künefe. McLaren. McLaren mi öndeki? Evet, McLaren. McLaren'e geçti. Öndeki Audi. Audi geçecek. Audi de geçti. Oo, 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 rakiplerine fark atıyor. Künefe rakiplerine fark atıyor. Drift ata ata gidiyor. Biz ona Drift Master diyoruz. Aynı zamanda Şimşek McQueen. <laughs> Bu arada araba coşuyor ya. Ya araba araba. Trend yapmayacağım bu arada. Instagram'dan gideceğim. Biraz Instagram shitpost tarzı bir şey yapacağım. Ama hani şey, planlı bir şey olacak. Planlı derken yani yapım aşamasını baştan sona kendim yapacağım. Onu size anlatayım. Şöyle olacak yani video. Mesela normalde yeni gelenler için anlatıyorum bu arada. Zaten dinleyenler çok da takmasın yani. En azından Leclerc'in traktörüyle <laughs> bariyere girdiği gibi bariyere girmiyorum değil mi? Çok ustaca drift atıyorum. Oh, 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 bariyere girecektim. Ben Leclerc değilim. Ben traktör sürmüyorum. Ben künefeyim ve bir araba sürüyorum. Leclerc traktörüyle kalsın. <laughs> Bu arada aranızda formula falan izleyen varsa yani sakın lütfen bana küfür etmesin. Hani kimseye ben şeyim yok. Hiçbir ya anlayın ya. Anlayın yani, şaka yapıyoruz. Leclerc traktör sürdü falan yok. Abartmayın. Oo, oo ya. Leclerc'e traktör sürüyorsun dedikten sonra bizim bariyere çarpmış. <laughs> Ya niye bu kadar Leclerc'e konuştum ya? Drift çekerken gaza basmayı unutuyorum ya, spin atıyorum. Bir de bazen frene basmak gerekiyor. <clears throat> Nazar değdi, bariyere çarptık. 8 saniye fark atmışım. Daha çok fark atmam lazım ya. Abi cezam kaç saniye biliyor musunuz? 10 saniye ceza yedim.
18 saniye fark var. Güzel. Tamam, bir dakika. Bunu korumam lazım. Güzel bir fark attım. Fren. Tamam. Güzel. Driftimizi güzel attık orada. Ya planlı drift değildi ama yani attık driftimizi. Eyvallah. Hamdolsun. 200'le gidiyoruz. Yavaş gidiyoruz biraz. 300'e varmam lazım. Tamam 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 tamam. Geç geç. Ceza yeme, 11 saniye ya. 11 saniye ceza mı olur oğlum? 11 saniye cezam var. Çıldıracağım. Ben bu yarışı kaybettim bu arada. Ben bu yarışı kaybettim. Ya ben az önce daha bu yarışı kazanma ihtimalim yok arkadaşlar. Araba bug'a girdi zaten. Ya ya o <laughs> Taklaya geldin dostum. <laughs> Evet, araba bug'a girdi arkadaşlar. O kadar yol tutuşu iyi bir araba yaptım ki araba bug'a girdi. Abi lokum balı falan bıraktı, sen de bırakmazsın değil mi? Ya bırakabilirim ama yani bırakmam ya. Yani ben bırakmadım zaten. Ara verdim. O da niye, derslerim var diye. Ben size bırakacağım diye bir şey dedim mi? Hayır demedim. Hani kardeşim benim. <laughs> Ne cansın ya. Seviyorum. Canım kardeşim benim. Bu sefer arabayı bug'a sokmayacağım arkadaşlar. Yani drift atmayacağım. Şöyle sakin sakin. Şu arabaları geçeceğim. Az önce hayvan gibi geçtiğim için. Hop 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 hop. Hop hop tamam. Hayvan gibi geçtiğim için kaybettim. Spin attım ve araba bug'a girdi.